Sebepsiz bir yere eskiz defterime bir şey çizesim geldi. Ve nedense bunu videoya çekesim geldi. Ve şu anda çekiyorum. İşte burada eşyaları, malzemeleri falan koyuyorum. Evet, anime çizmeye başlıyorum. Şimdiden kötü olacağından eminim. Hızlandırdım bu arada biraz videoyu çünkü yani e, çok uzun sürdü biraz yapmam. Aslında o kadar uzun sürmedi, videonun kendisi on beş dakika falan. Ama ben yine de hızlandıracağım. Çünkü böyle daha iyi. İşte böyle çiziyorum falan. Kamerayı sonra nereye koyduğumu unutmuşum, tekrar yapıyorum. Bu arada arkadaşlar bu videonun çoğunda tek elle çizmeye çalıştığım için biraz kötü oldu. Normalde ben çok güzel anime çiziyorum ama bu videoda bir elimde kamera olduğu için çok kötü çizdim.
Siz belki buna bile iyi diyor olabilirsiniz ama bence çok kötü. Videonun sonunda çok kötü bir şey ortaya çıkıyor. Burada çok kötü bir yüz çizdiğim için karalıyorum. Sonra tekrar deniyorum. Sonra bunu da karalıyorum. Sonra çizdikten sonra bunu böyle bakıyorum. Ayarlıyorum falan. Gölgelendirme yapmaya çalışıyorum göze. Ondan sonra bunun da kötü olduğunu fark edip bunu da karalıyorum. En sonunda böyle bir şey yapıyorum. Göz konusunda cidden zorlandım çünkü tek elle yapıyorum bu resmi. Tek el. Çoğunu tek elle yaptım. Bazı kısımlarında ama videoyu durdurup güzel olması için mesela durdurdum iki dakika videoyu. Dedim ki lan ben bunu böyle mi çizmişim? O yüzden durdurduktan sonra düzelttim birazcık. Çok azıcık oynadım yani video dışında. Saçın bir yere çok kötü olmuştu, onu düzelttim mesela. Sonra işte burada sulu boyayla saçlarının üstünden geçiyorum çizdiğim yerlerin. Sonra dedim ki içimden, yani bunu yaptıktan sonra, yani sulu boyayla yapacağıma neden bunu acaba tükenmez siyah kalemle yapmadım diye düşündüm. Öyle daha güzel olurdu gerçi. Böyle cidden çirkin oldu. Videonun sonunda daha da çirkin. Gerçekten şimdiden diyorum ki videonun sonuna bakmayın. Yani bakmayın. Şu anda bile kötü hatta ya. Şuna bak, çok çirkin oldu ya. Şunun tipine bak ya. İşte burada şey falan ayarladım. Bunun kolunu falan yaptım. Elbisesini falan yaptım işte. Şimdi bunun arka planını yapmaya çalışıyorum tabii. Burada birazcık uğraşıyorum bayağı. Yani bu arka plan kısmı biraz uzun sürdü. Sonra ben bunu yaptıktan sonra sulu boyayla dedim ki arka planını bir de pastel boyayla yapmayı deneyeyim dedim. Videoyu durdurup bir de pastel boyayla yaptım. Çünkü videoyu durdurmam gerekiyordu. Pastel boyayı tek elle yapamıyordum çünkü. O yüzden videoyu durdurduktan sonra bu sulu boyalı kısımları pastel boyalı yerlere çevirdim. Siz de zaten değişikliği görmüşsünüzdür muhtemelen. Ee, şu an sulu boyalı hali tabii ki bu. Gördüğünüz gibi hala sulu boyayla uğraşıyorum. Ee, hala uğraşıyorum. Aynı yapmaya çalışıyorum yerleri falan. Düzeltmeye çalışıyorum bayağı. Sonra bakın buraya da pastel boyalı yapmaya karar verdim. Pastel boya izlerini görüyorsunuzdur. İşte burada saçlarını boyuyorum. Şu an dünyanın en kötü kızı oldu animesi ya. Şu an hala bu resim masamın üstünde duruyor. Ve ben şu an bu videoyu editliyorum.
Yani neden? Bu kadar kötü olmak zorunda mıydın anime? Neden bu kadar kötü çizdim ya ben bunu? Şunun tipine bakın. Tabii daha bitmedi. Saçıyla ten rengi aynı olmasın diye saçının üstünden pembeyle bir daha geçtim. Ee, elbisesini de pembe yapmaya karar verdim. Sonra geldim bir de stabilo ile altından geçtim. Şimdi son kez şunun tipine bir bakar mısınız? Bu kadar çirkin bir anime olamaz ya.